Kurultay tabii ki 13 yıllık genel başkanın değişimiyle birlikte gerçekten tarihi. Bunu ifade etmek gerekiyor. 13 yılda çok şey, çok şey değişti. Başta genel başkanın kendisi değişti. Hem de aynı zamanda görevde olduğu süre içerisinde bir cumhurbaşkanlığı seçim sürecini bizzat yürüttü. Daha önce Cumhurbaşkanı adayı gösterdi, çıkardı.
Çıkardı.
Birçok milletvekili belirledi, listelere yazdı. Belediye başkanlarını değiştirdi, büyükşehir belediye başkanlarını değiştirdi. Bu anlamda gerçekten şöyle yani 13 yıllık bir süreye baktığınızda 3-4 yaşında, 5 yaşında televizyondaki karakterleri daha yeni yeni anlayan bir gencin 13 yıl daha üzerine eklediğinizde ergenlik çağında yani neredeyse gençliğe doğru giden oy kullanabilecek durumu görüyorsunuz. Yani insanları şimdi Erdoğan'ı görüyor, sadece Erdoğan'ı görüyor, 20 yıldır Erdoğan'ı görüyor diye değerlendiriyoruz. Bu gençlik başka bir lider görmedi diye. Aslında biraz daha baktığınız zaman bu gençlik yeni yetişen gençlik aslında muhalefet olarak da Kılıçdaroğlu'ndan başkasını görmedi.
Evet. Evet, doğru, doğru.
Onu da değerlendirmek lazım. O yani
Bahçeli'den. Gerçi Bahçeli son dönemi muhalefet değil.
Bahçeli'nin muhalifliği, evet, muhalifliği dalgalı. Gerçekten de 13 yıl çok uzun bir süre. Şimdi Kılıçdaroğlu neden kaybetti sorusunun doğrudan şimdi hem değerlendireceğiz ama çok uzun uzun konuşacağız belki de.
Basit.
Niye kaybetti? Bana göre özgüven yüksekliğinden kaybetti. En önemli sebeplerden bir tanesi bu. Yani biz bu işi alırız. Biz bunu beceririz.
Çantada keklik.
Nasıl olsa karargah bizde.
Cepte.
Bir problem yok denildi.
Delegeyle yakınız.
Delegeyle yakınız. Vaat veririz. İşte mesela bugün en basitinden İstanbul Beşiktaş Belediyesi. Normalde Cumhuriyet Halk Partili belediye değil mi? İstanbul'da Beşiktaş Belediye Başkanlığı vaadi verilmiş en az 10 tane adam gördüm genel merkezde ben. Veya Kadıköy veya Maltepe.
Delegeler mi bunlar?
Şöyle partililere genel merkez sadece vaat vererek, makam vererek süreci götürdü. Ama karşı taraf sistematik bir şekilde İstanbul'daki il kongresinin getirdiği o güçle, o özgüvenle sahaya çıktı. İstanbul Kongresi'ni aldıysak biz yürürüz dedi. Ekonomik olarak başta olmak üzere tankla, topla, tüfekle her türlü şekilde geldiler ve süreci değerlendirdiler. Kemal Bey'in en büyük eksikliğinden bir tanesi özgüveniydi ve etrafındakilerin yetersizliği. Siz şimdi X bir partinin genel başkan yardımcısı. İsmi önemli değil veya orada var. İlinde milletvekili yazmamışsınız. İlinde milletvekili yazmadığınız kişiyi parti meclis üyesi diye alıyorsunuz, MYK üyesi yapıyorsunuz, genel başkan yardımcısı yapıyorsunuz. O kişi nasıl sistemin içinde olacağını bilemiyor, yetkisi ne kadar göremiyor, ondan sonra ne olacak göremiyor, aidiyetle ilgili problemler var, bir senkron problemi var.
Aidiyet.
Ben sadece kurultayda vardım, kurultaydan önce de Ankara'daydım o hafta, bir önceki hafta da Ankara'daydım. Ben genel merkeze gittim.
Evet.
Yani biz zaten senin Kemal Kılıçdaroğlu ile olan görüşmeni sorduk.
Evet.
Burada anlattın. Hani neler, nasıl bir beklenti için.
Onu da evet Kemal Bey'le de görüştüm ben şeyden önce, kurultaydan önce.
Evet. Evet.
Orada gördüğüm de şuydu genel merkezde. Yani siz nasıl olsa herkes bize gelir. Problem yok. Biz bu işi bitiririz diye. Kurmay eksikliği var.
Küçük mü gördüler şeyi?
Genel başkan yardımcılarının, evet yani Özgür Özel'i şöyle, Özgür Özel'in şahsını zaten halen daha küçümsüyorlar.
Yani Özgür Özel'i küçük mü gördü diyorsun? Küçümsedi mi?
Yani Özgür Özel'in kendisini, grup başkanı olmasını, bir milletvekili olmasını, Özgür Özel de parti içerisinde bir ekiple beraberdi yani. Veli Ağbaba, Özgür Özel, işte Seyit Torun,
Evet.
Kemal Kılıçdaroğlu da öyleydi.
Ali Mahir Başarır, birkaç kişiye baktığınız zaman böyle dar 8-10 kişilik Özgür Özel'in bir grubu var zaten yani.
O da
Genel merkez öyle bakıyordu. Genel merkez Özgür Özel'i küçük gördü ama arkasındaki büyük fotoğrafın ne kadar etkili olduğunu İmamoğlu'nu göremedi.
Evet.
Ölçemediler.
Evet.
İstanbul'u emanet ettikleri, İstanbul'daki süreci yakın takip eden ama genel başkana bilgi veren önemli isimler var.
Belki Canan Kaftancıoğlu.
Canan Kaftancıoğlu, Oğuz Kağan Salıcı, Zeynel Emre gibi 3-4 tane genel başkana sürekli İstanbul üzerinden bilgi veren isimler var. Genel başkan mesela İstanbul siyasetçisi değil ki. O da onlardan bilgi alıyordu.
O zaman onlar da hepsi yanıldı ve ya da yanıltıldı.
Genel başkan bir dönem, tabii Kemal Kılıçdaroğlu bir dönem sadece İstanbul'a aday gösterilmiş. Ondan sonra İstanbul defterini kapatmış.
Peki yanıltıldı mı?
Kemal Bey'in İstanbul'a ait bir şey yok, aidiyeti yok Kemal Bey'in.
Yani yanlış enformasyon mu İstanbul'dan?
Ya şöyle şimdi oturuyorsunuz genel merkezde, Trabzon'dan 3 delege geldi, o kendi kendine geldi. Biz aramamıştık zaten, adam geldi ben Kemal Bey'i istiyorum diyor. Ha ne kadar? Yani böyle kapılardan insanlar giriyor, kendi ayaklarıyla geliyorlar zorla, arama yok kimse.
Sırça Köşk'ten
Özgür Özel'in en büyük avantajlarından bir tanesi delegeleri tek tek aradı. Tek tek kendini anlattı, tek tek aradı, tek tek kendini anlattı, ifade etti.
1200 delegeyi
Kemal Bey aramıyor, kurmayları aramıyor, genel başkan yardımcıları aramıyor. Kimse ne yapıyorsunuz demiyor. Yani o insanlar...
Ama onların etkileşim halinde olduğu bir üst yapıyı, delege sisteminin üstünde duran, delegenin tırnak içinde, bunu lütfen CHP delegasyonu mazur görsün, delegenin sahibi, delegenin ağası ya da daha amiyane bir tabirle
Evet. Tabii.
geçinen insanlar,
diye ifade edilen insanlarla görüşüyorlar.
evet.
Yani işte ben mesela 5 delegeye hükmediyorsam ya da 5 delege benim üzerimden yazılmışsa, öyle yazılmışsa delege, benimle muhatap olmak yetiyor.
Temsilci olarak seninle. Evet.
Bir çeşit feodal sistem kurmuşlardı orada. Yani o bir kast sistemi kurmuşlardı. Türkiye'de de siyaset böyle yapılıyor ya yani.
Tabii İstanbul şimdi bir X ilin il başkanı geldi. 7 tane kurultay delegesiyle beraber Sayın Genel Başkanım sizin arkanızdayız dedi. 7 tane de 7 tane adamın gerçekten 7'si geldi mi? Hayır. İşte Özgür Özel o 7'ye şey yapıyor.
canım İzmir'den bile gördük kayıpları.
Girdi yapıyor.
Sözde imza vermişti değil mi İzmir?
Tabii.
Tam 55 imza vardı.
Yani 56 kurultay delegesinden 55'i verdi.
<laughs> Ne oldu?
Ama en az 15 tanesi Özgür Özel'e verdi.
Daha fazla 21 diyorlar yani.
Şimdi o kurultay delegesini yazanlar genel başkanın karşısına Efendim hepsi bizde. Sıkıntı yok. Zaten biz yazdık. Bizim listemiz kazandı. Blok listeydi. Daha ne olsun yani? Ya imzalı evrak taahhütü mü alacağız?
Aslında burada şunu sanıyorum. Yani Cumhurbaşkanlığı seçiminde nasıl birçok noktada Sayın Kemal Kılıçdaroğlu yanlış yönlendirildi ve yanıltıydıysa bu da devamı olmuş aslında. Yani aynı sistem, aynı sistemsizlik
Evet.
Hı hı.
burada icra edilmiş.
Evet, tabii kaybetme nedenlerini çok fazla açıklayabilirsiniz birçok ama en görüneni, belirgin bir şekilde görüneni özgüven patlaması ve
Evet. Aşırı özgüven.
Mustafa